Zeray benim zaten çok takip ettiğim bir inşaat firmasıydı. Reklamlarıyla çok karşılaşırdım ve projelerine özellikle dikkat çekici bulurdum. Ev almaya karar verdikten sonra da ilk önce onların projelerine bir bakalım dedik ve Kur Parkı gördük. O sırada yeni başlamışlardı. Valla doğasına hayran kaldım. Kuş seslerine, çevresinde ağaçlara, işte yürüyüş yolunun olması vesaire bizi çok etkiledi. Çok şanslıyım ben komşuluk konusunda. Ee, iki cephemde iki komşum var. İkisiyle de aramız çok iyi. Ee, birbirine çok yakın aileleriz. Hem kültürel anlamda hem e, işte ortak e, sevdiğimiz şeyler anlamında. Hiçbir sıkıntı yaşamadık şimdiye kadar. İnşallah böyle de devam eder. Üst katım da keza aynı şekilde. Çok sevecen insanlar. Herkes öyle. Tabii şimdi inşaat aşamasında neler kullanıldı, teknik kaliteleri neydi bunların çok hakim olamayız. Ama oturmaya başladıktan sonra bizim yaşam kalitemizi yükselttiği çok aşikar. Ee, hiçbir problem yaşamıyoruz bu konuda ve peyzajı gerçekten çok güzel, çok önem veriyorlar. Çok özenle seçiyorlar. Nereye hangi çiçeği ekelim, hangilerini kullanalım. Ee, akşam e, bir fırsatınız olsa da görseniz güneş battıktan sonra Yasemin kokuyor site. Böyle evinizden çıktığınızda buram buram Yasemin kokularıyla yürüyorsunuz. Ee, evi almaya karar verdikten sonra e, alım aşamasında e, Aras Hanım, Sevinç Hanım, Duygu Hanım e, ilgilerini hiç bizden eksik etmediler. Uzun bir süreç yaşadık. Pandemi araya girmesine rağmen yine de ellerinden gelen en kısa sürede inşaatı bitirmek için çok uğraştılar. Biz birebir gördük bunları. E, bu süreçte bir aile gibi olduk diyebiliriz. Hepsine çok teşekkür ediyoruz.